Evet değerli dostlar, hepinize günaydın, merhabalar. Canlı yayınla birlikteyiz. Cuma günü itibariyle şu anda canlı yayındayız. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Güzel bir keyifli gün olsun umarım sizler adına. Cuma günü yazdıklarınızda gelsin. Cuma biraz temkinli gidin. Cumartesi pazar zaten çok dolu dolu bir program var. Cumartesi maçlarıyla birlikteyiz değerli dostlar. Cumartesi sizler için seçmiş olduğum kritik 6 tane mücadele var. Riske gireceğim tercihler var. Yine ideal olarak da söyleyeceğim tercihler var ama hedef hep aynı. 6 maç seçtim. 6'da 6 ile programı kapatırsak bizim için başarı. 6'da 5 bizi kurtarmaz. Full çekmek için inşallah birlikteyiz. Canlı yayına katılan dostlarımıza da her zaman söylediğim gibi büyüğümüze, küçüğümüze saygılarımızı, sevgilerimizi iletelim. Beğenilerle başlayalım. Güzel bir beğeni gelsin umarım. Hedef yine yüksek olsun. Pazar günü sizler için bir kombin hazırladım. Yine 1000 seviyesinde bir beğeni gelirse bu programa pazar günü yine videomuz olacak. Yine sizlerle birlikte olacağız ama ekstra bir kupon da sizlere önereceğim. Ücretsiz Telegram grubumuzda yorumlar sekmesinde en üstte sabit linki olacak. Oradan katılırsanız da sizlere pazar günü ikili bir kombinim var. Yine güvendiğim bir kombin olduğunu da hatırlatmak isterim. Aynı zamanda biliyorsunuz ki dün Leon Sports kanalımızda sizler için seçmiş olduğum iki tane mücadeleyi yorumladım. Yine kıymetli değerli yayıncı dostlarımın da maçları var. Takip etmediyseniz mutlaka Leon Sports kanalını izleyebilirsiniz. Ve özellikle de stadyum çıkışındaki röportajlarımıza eşlik eden, bizleri izleyen, orada destek olan, yorum beğeni bırakan arkadaşlara teşekkür ederiz. Henüz ikinci maçın ardından programımız oldu ve genel olarak hala ilk programımız oldu. Affedersiniz, bir tane maçın öncesinde vardı çekimimiz. Bir de maçın ardından stadyumdan taraftar çıkarken bir çekim yaptık. Oraya da güzel bir izlenme gelmiş. Hala da izleniyor. 7200-7300 seviyesinde daha ilk program olmasına rağmen mükemmel bir seviye. Destek oluyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Yine sosyal medya hesaplarımızdan leondiyebiri tv hem Twitter adresimizden hem Instagram adresimizden dilerseniz takip edebilirsiniz. Muhabbet esnasında da canlı yayın biterken mutlaka yorumlara Barcelona Real Betis skorlarınızı yazmayı unutmayın. Bilen 5 arkadaşımızı bir hafta boyunca kupon paylaştığımız, ideal kupon paylaştığımız, çok da başarılı gittiğimiz grubumuzda misafir etmek isteriz. Siz de bu etkinliğe katılmak isterseniz mutlaka yazacaksınızdır. Yorumlara da göz atacağım. Ali Bey'e çok teşekkür ederim. Güzel yorumu için. Bizlere süper sticker'la da destek olmuş. Çok sağ olsun. Sansar Bey'e teşekkürler. Burak teşekkür ederim. Tiyos'um hoş geldin. Sevgilerimi iletiyorum. Tiyos canımızdır bizim aileden. Hakan Bey'e teşekkür ediyorum. Sezer'e teşekkür ederim. Merdo 2-2 yazmış. Merdo sana zahmet yayın bittikten sonra yazarsan o etkinlikten yararlanma şansın olur. Böyle biterse maç. Sezer Bey'e de çok teşekkür ederim.
Güzel bir mikrofon zarar. Tabii halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Hepsi hallolacak. Oraya yeni bir kamera alınacak. Gürsoy Bey teşekkür ederim. Aleykümselam. Oraya Leon Sports'a bu dış çekimlerimiz için kamera ve mikrofon alınacak. Şu anda güncel olarak iPhone 15 cihaz ile çekimi yapılıyor. Bir yaka mikrofonu ile çekim yapılıyor. Biz bu önümüzü görelim. Yani buraya bir talep olacak mı? Bunu büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Bu iş başka yere gidecek bu projeyi. Çünkü kafama koydum. Benim de böyle bir nalet huyum var. Ben bir şey kafama koydum mu o gittiği yere kadar gidiyor. İddaa içerikleri Spor Toto ile başlattık Leon Sports'u. Futbol kanalına. Amacım benim oradaki kitlem sadece iddaa ile ilgilenen insanlarla buluşmak değil. Tabii ki de sizler önceliğimizsiniz. Yıllardır birlikteyiz. Ama Leon Sports kanalındaki hedefim benim önceliğim bir futbol kitlesini. İşte yarın bir gün tepki videosu da gelebilir. Böyle komik komik saçma sapan <laughs> şeyler de görebilirsiniz orada. İşte bir stadyum çıkışı olabilir. Maçın öncesinde tansiyon ölçtüğümüz, sokağın nabzını tuttuğumuz programlar olabilir. Zaten iddaa programları genel olarak orada var. İşte Euroleague'çiler var, NBA'ciler var. Bunların hepsini çıkartıyoruz oraya. Devamında Spor Toto'muz var. Pazartesi günü haftanın ardından kaos programları başlayacak. Birkaç tane de eski futbolcu arkadaşlarımıza mesaj attık. Tabii ki de bunlar ücreti mukabilinde. Benim görüştüğüm insanlar var. İsim olarak vermeyeceğim ama kapıyı da 90.000 TL bir programa, 90.000 TL, 150.000 TL bir programa gelmek için benden bu parayı talep ettiler. Onlara da gerekiyorsa o paraları vereceğiz. Yani izleyicimiz izlesin, kanal gelişsin, büyüsün. Sizlerin desteğiyle büyüyecek zaten, her zaman söylüyoruz. Leon Sports'ta ya gelecek sezondan itibaren daha önce futbol kariyeri olan, bugün ekranlarda da gördüğünüz büyük kanallarda, büyük oluşumlarda olmuş eski futbolcuları da göreceksiniz. Bunları getireceğiz. Edeceğim, o masrafı edeceğim, o kanalı büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Oranın sonunda bir televizyon projesi yok. Onu öncelikle söyleyeyim. Bizim televizyona falan ihtiyacımız yok. Televizyon falan bizler kadar izlenmiyor zaten. O yüzden bizim projemiz YouTube'da olmak. Bizleri seven insanlara çok güzel içerikler çıkartabilmek. Yarın renklendirmek amaçlı bayan arkadaşlar falan da katılacak. İşte belki haber programları olacak. Spor haberleri tabii ki de. Birçok içeriği olacak. Sezon bitiyor. İşte yine olan ligler yine değerlendirme programları olacak ama transfer dönemleri olacak. Atilla bu konuda bize çok ciddi yardımları olacak. Atilla'nın transfer konusunda bilgisi, futbolu, ondan sonra efendime söyleyeyim analizi vesaire iyidir. Çıkartacağımız ünlü isimlerle de Atilla'yı mesela çıkarmayı düşünüyoruz orada. Yine devamlı Şükrü Öğütlü de genel olarak maçın ardından, yani haftanın ardından Kaos programının yönetmenliğini yapacak. Güzel projelerimiz var. Birlikte olacak nasip olursa. Destek olursanız teşekkür ederiz. Yine leondiyebiri tv şahsımın kanalı. O kanalımız ortak kanalımız, hepimizin projesi altında. Evet, isim babalığını yapıyorum. Kanalın bütün işlemi, her şeyi benim elimden geçiyor. Okey, sıkıntı yok ama orada yine yayıncı dostlarıma da çok teşekkür ederim. Bana ciddi katkıları var açıkçası.
Evet, ufak ufak bir reklamla başlayacağım. Geçtiğimiz hafta içi de bunu söyledim. Yapmazsam ayıp olur. Yani bu performansa yakışmaz. Yaklaşık 20 gündür falan. Özellikle WinPrice içeriklerimiz var bizim. Kanalımızı bu şekilde bilen arkadaşlar var. WinPrice içeriklerimiz Nisan ayında sadece 2 defa önerdim. Ve son kazananla birlikte sadece Nisan ayında 4 günde 25.000 TL artıya geçti. Çok ciddi rakamlar. Burada yüksek misli alıyoruz. Son içeriğimizde Fenerbahçe Galatasaray Newcastle Brentford maçının kombinini oluşturduk oradaki arkadaşlarımıza. WinPrice grubu yoktur. Star ve Loca'ya katılıyorsanız bu tür etkinliklere katılabiliyorsunuz. Bunun da bir hizmet karşılığı var. Onu da söylemiş olalım. 2'de 2 ile Nisan ayında 25.000 TL net artı ile gidiyoruz. Sadece 2 içerikte. Yine Star grubumuzda önermiş olduğumuz Newcastle Brentford maçını dün biraz dinlendik Perşembe günü. Değerlendirmeye gerek yok. Çünkü yaklaşık 20 günlük süreçte kayıpsız gitmek gerçekten de bizim adımıza çok keyifliydi. İnanılmaz keyifliydi. Bunun devamının getirebilmesi adına her gün içerik oynamaktansa bunu haftada 5 güne düşürüyoruz. Biz genel olarak tüm gruplarımızda 6 gün dolu dolu içerik var. Yani hafta 7 günse 6 gün içerik öneriyoruz. Bir günde dinlenmeye alıyoruz. Haftanın 6 günü yüksek misli oynamıyoruz. 2 gün 3 gün çok yüksek oynadığımız oluyor. 1-2 günü de böyle biraz daha kısık modda geçiriyoruz ki hem kasayı koruyoruz hem de sistemli bir şekilde gitmeye devam ediyoruz. Star grubumuzda işte önerilerimiz, benim genelde Star'a tek attığım güvendiğim maçlar var. Mesela cumartesi var öyle bir maçım. Pazar günü öyle bir maçım var. Burada o cumartesi için 10 maç seçtim. 6'sını sizinle paylaşacağım. 4'ünü de gruplarıma karma şekilde dağıtacağım oradaki arkadaşlarıma ekstra. Yine locadaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Mükemmel bir şekilde milli dönemden beri devam ediyordu. Hiçbir şekilde kayıpsız devam ediyor. Yani 20 günlük süreçte kaybetmeden devam etmek bizim adımıza çok güzel bir istatistik açıkçası. Yine devamında baktığımızda bizim en düşük paketimiz olan 650 TL kupon içerikleri ve liste tercihleri atmış olduğumuz düşük bütçeli arkadaşlarımızın oynadığı grupta da Fenerbahçe maçında VAR'a gider dedik. Kazandırdı ve yayında da biliyorsunuz ki Manchester City 2.5 üstünde, yani takım golü 2.5 üstünü önermiştim ama şunu da söyledim sizlere geçtiğimiz programda. City bu maçı iki farklı kazanır. Bu şekilde alan çok arkadaşımız oldu. Üçüncü golü alamadığımızdan burada da yazdığımız gibi ucundan kaçtı. Sağlık olsun. Kredimiz var. 20 gün yatmadı bir grup, bir günde yatsın. Bunlar zaten hep hedefimiz, 10 günde bir yatalım. Derdimiz bu, olayımız bu. Gruplarımıza katılmak için de dilerseniz WhatsApp numaramız üzerinden Sibel Hanım'a yazarsanız gece 23.00'a kadar kendisi aktif. Gece 23.00'dan sabaha kadar da şahsi kardeşim olan, öz kardeşim olan Cihat sizlerle birlikte olacak. WhatsApp numaramıza yazarsanız, katıl butonundaki fiyatlara bakarsanız, oraya geldiğinizde katalog fiyatlarını görürseniz farkı göreceksiniz. Çünkü WhatsApp'tan yazıp katılım sağlarsanız ciddi bir indiriminiz var. Videodan geldiğinizi söylerseniz indiriminizden de faydalanabiliyorsunuz. Evet, yorumlar için teşekkür ederim.
Bugün sağlam 5 maç alalım, üyelik ücretini çıkaralım başkan demiş. Hadi bakalım hayırlısı. Bir kardeşimiz demiş Burcan abi de katılacaktı programa, iptal mi oldu abi demiş. Bak şimdi ben şununla ilgili bilgi vereyim. Şimdi Burcan bizim kardeşimiz. Bizim dostumuz bakidir. Birbirimizi arar sorarız. Kötü günde iyi günde. Yani bir derdimiz olduğunda bile konuşuruz. Ama bizim Leon Sports'taki gidişatımıza bu Burcan çok uygun değildi. Neden uygun değildi? Burcan'ın 2 tane çocuğu var. Yazlık yere taşındı. İstanbul'un hayatından da kaçtı. 2 tane çocuğu kursa götürüyor. Eşinin oyunculuk kariyeri var. Biliyorsunuz ki oyuncu eşi. O da orayla ilgileniyor. Adam çocuklarla mı ilgilenecek? Kendi grubuyla mı ilgilenecek? Kendi programıyla mı ilgilenecek? Bizim Leon Sports'ta bir çizelgemiz var hazırlamış olduğum. Herkesin haftalık periyotta programları var. Program analizleri var. Yapacakları şeyler var. Yani biz bu grafikleri tasarlamışız. Herkes gününde içerik çıkarması gerekiyor. Burcan bu saatlere çok uygun olamayacağından kaynaklı dostluğumuz bozulmasın. Kardeşliğimiz devam ediyor zaten. Onda sıkıntı yok ama yayın işleyişimizle alakalı bizimle birlikte olma şansı yok. Çünkü Leon Sports'a tam bir kapsamlı, dizaynlı, düzenli gidiyoruz. Dün bir arkadaşımız demiş ki abi benim tişörtümle alakalı problemim var. Gece NBA çekeyim mi? Hayır, çekemezsin. Tişörtün üstüne giymiyorsan Leon Sports'ta yayın yapamazsın. Bizim orada bir işleyişimiz var, bir düzenimiz var. Düzene uyan arkadaşlarla, dürüst arkadaşlarla devam ediyoruz. Burcan dürüst mü? Dürüst. 10 numarada bir insandır ama yayın işleyişimize uymayacağından kaynaklı saati Burcan'ı oraya çıkarma şansım maalesef ki yok. Ama bizim kardeşimizdir. Ben onun kanalına giderim. O bu kanala gelir istediği zaman da keyfine göre de yayın yapabilir. O konuyla alakalı tam bir net not vermiş olalım sizlere değerli dostlar. Günün sorusunu bir daha soralım. Sohbet muhabbeti bol ettik. 11-12 dakika kusura bakmayın. Barcelona Real Betis doğru skorlarınızı mutlaka canlı yayın bittikten sonra yazmanızı tavsiye ederim. Bilen 5 arkadaşımızı gruplarımıza ağırlayalım. Şimdi Girona Alaves mücadelesiyle başlayalım. Yine final tadında bir maç. Önemli kritik bir maç. Burada tabii ki de Alaves ne yapacak göreceğiz. Önemli maça çıkıyor. Mutlaka burada bir şeyler yapması gerekiyor ki o potanın üstüne çıkması adına önemli kritik maçlardan bir tanesi bu değerli dostlar. Burada Girona takımı içinde bir beraberlik yeterli mi? Yeterlidir. Burada Alaves daha çok puana ihtiyacı var ama yeri de Girona'nın çok sağlam da değil. O yüzden temkinli olması gerekiyor. Dikkat etmesi gereken maçlardan bir tanesi. Burada orana gideceğim. Çok da güzel bir oran açmış açıkçası. 1.80. Çok erken seansta bir mücadele. Tabii ki de programlara erken seans maçı almak biraz da tehlike arz etse de ben bu maçın hani göz ardı edilecek ya, aman ben bu maçı ellemeyeyim falan diyecek genel toplum, genel olarak bunu söyleyecekler. İşte o ellemediğimiz maç, şöyle ekranı çevireceğiz, hep aynı olur değil mi? Ekranı şöyle bir çevireceğiz, bakacağız. Ulan maç KG olmuş ya. Keşke bu maçı alsaydım falan diyeceğiz değil mi? Öyle maçlar olur ya. Göz ardı ederiz, büyük takımlara gideriz. Daha majörlere, daha büyüklere gideriz. Bu maçları göz ardı ederiz ya. O saatte de bir döner bakarsın. Ulan saat 16 mesela. Saat 15'te bu maç. 16'da şöyle kafayı bir çevirirsin. Bak böyle bakıyorsun ya. Ana maç 1-1. Ulan ben bunu keşke alsaydım, güvenmedim dediğimiz maçlardan bir tanesidir bence. Karşılıklı gol vardır efendim. 1.80 gibi ciddi bir oranla da sizlere benim önerim olacak. Bu maçla ilgili fikrim budur.
Geçiyoruz Heidenheim Bayer Leverkusen mücadelesine. Yine güzel maçlardan bir tanesi. Heidenheim'ın son 2 haftalık periyotta almış olduğu işte bir Holstein Kiel, bir yanlış bilmiyorsam Wolfsburg ya da Werder Bremen, hatam varsa düzeltin lütfen. Almış olduğu galibiyetlere bakıyoruz. Bir de Heidenheim'ı sezon başından beri bir izleyici olduğumdan işte bu Avrupa serüveninde Başakşehir maçına kadar yorumlayabiliriz. Takım içinde bir organizasyonun olmadığı, Bundesliga'da asla yakışmayan takımlardan bir tanesi ki Bundesliga 2'de olabilir. Orada problem yok. Ama Bundesliga'da 1. liginde burada oynayacak kapasitede bir takım olmadığını düşünüyorum ve puanlamaya baktığımızda da zaten düşmemek için çırpınan bir Heidenheim var. Burada saldıracak. Bu sezona çok iyi başlayan, geçtiğimiz sezona damga vuran Bayer Leverkusen aynı PSV Eindhoven'daki gibi o liderlik vasfını Bayern Münih'e verdi. Şampiyonluk şeyi var mı? Var. Bu puan farkıyla kolay mı? Zor olduğunu ben de biliyorum sizler kadar ama futbol ve her şey olabiliyor. PSV Eindhoven'u der miydik buradan şampiyonluğu verecek falan? Demezdik. Sonuçta Bayern Münih'te büyük bir kulüp, önemli bir kulüp. Buradan verecek mi vermeyecek mi göreceğiz ama Leverkusen Bayern Münih takılır mı takılmaz mı düşüncesiyle sahada oynamayacaktır. Kesinlikle oynamayacaktır. Bu maçta elinden geleni yapacaktır. Bugün çok düşük orana gideceğim bu maçta. Gollü bir maç bekliyorum. Beklemiyor değilim. Sıkıntı yok. Ama bazı maçlarda böyle bu kadar kolay bekleniyorken de bana soru işareti. Genelde bu tür maçlarda şöyle yanılmıyorum. Beklediğim takımın ilk yarı golüne gidiyorum. İkinci yarı bakıyoruz maç tutuluyor ve benim için de keyif veriyor. Ne demek istiyoruz burada? Bayer Leverkusen ilk yarı gol atar. Evet 1.32 1.33 bandında bir oran açmış ama benimle aynı fikirdeyseniz Leverkusen'in ilk yarıda bulacağı golü bence değerlendirme altına almalısınız diye düşünüyorum. İdeallere falan ana kuponlara, tamamlama maçı olarak, tamamlama kombinlerine, ikili, üçlülere, dörtlülere falan koyacağınız bir maç. Bence Leverkusen'in ilk yarı takım golünü alın. 20. dakikada maçı kapatın. Sonra artık ikinci yarı ne oluyormuş, olmuyormuş, üst oluyormuş sizi ilgilendirmesin. Bence öyle maçlardan bir tanesi. Benimle tabii ki aynı fikirdeyseniz mutlaka değerlendireceksiniz değerli dostlar. Geçelim bir diğer mücadelemize, Leipzig-Hoffenheim. Leipzig'de hocayı kovdular biliyorsunuz. Yani maalesef sıkıntılardan kaynaklı hocayı kovdular. Yani bu takım neydi, ne hale geldi, neler yapabildi? İşte bir Avrupa serüveni oraya yetmedi kadro, buraya yetmedi. Sakatlıklarla uğraştılar. Önemli sıkıntılar yaşadılar. Ama Leipzig'in bu kadar kötü gitmesi, ya bu kadar olayı sarpa sarması, bu kadar performansı düşmesi, oyuncuların da bu sefer motivasyonu ve oyun içindeki hareketliliği düştü, performansı düştü. Ama hiç beklenilen değildi. Kadroyu artık sezon sonu dağıtılması gerekiyor. Yani sadece hoca gidince bu problem bitmiyor. Sadece hocaya dayalı olmuyor. Hocaya oyuncular küsüyor da takım performansı düşmüyor. Tabii ki de bu hafta da göreceğiz mesela. Hoca gittikten sonra Leipzig'in neler yapabileceğini.
Ama Hoffenheim'ı da yabana atmamak lazım. Leipzig burada tabii ki de maçın favorisidir. Her ne kadar hocası kovulsa da, performansı düşmüş olsa da ama Hoffenheim de gerçekten de tehlikeli bir takımdır. Yine önemli güzel maçlardan bir tanesi bizleri bekliyor değerli dostlar. Bu maç için tercihim karşılıklı gol var olacak. Üstün oranı daha düşük. Beni bir düşündürdü açıkçası. Yani böyle 1.42'lerde 1.45'lerde 2.5 gol üstüne oran açmışsınız bu maçta. Ama karşılıklı gol vara daha yüksek diyorsunuz. Yani Hoffenheim'ın Leipzig'e mi gol atamayacağını düşünüyorlar sistemi uygulayan arkadaşlar, yoksa Leipzig'in mi gol atamayacağını düşünüyor? Bilmiyoruz. Burada enteresan bir şaibe var. 1-1'de kalabilir bu maç. O yüzden temkinli olalım. Üste sanki çağırıyorlar. Gelin üst olabilir ama KG'si bu maçın riskli. Bilginiz olsun. Bunlar hep bir tekliftir değerli dostlar. Bunları kafanızda analiz ediyorsunuz. Benimle aynı fikirde olan arkadaşlarımız benimle aynı tercih alacaktır mutlaka. Ben karşılıklı gol vara gideceğim. Üste gitmeyeceğim. 1-1 biterse beni kimse kurtarmayacak. Yani 1.43'ten 2.5 üstü alacağıma bu mücadelede. Giderim bu maçın KG'sini alırım. Bu Hoffenheim zaten bu Leipzig'e gol atar. Leipzig'de bir zahmet. Hadi hocada problem vardı, yönetim gönderdi. Hadi oyuncular atsın golü artık. Öyle düşüncedeyim ve bu maçın en ideali bence karşılıklı gol var olur. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Gidiyoruz Championship'e. Önemli bir maç. Plymouth adına çok önemli bir maç. Yani final tadında maç. Bu tür maçları seçmeye özen gösterdim. Norwich için artık böyle her şeyin bitmediği ama bir hedefin de kalmadığı, rahat bir şekilde çıkacağı, yani kusursuz bir maç oynayabileceği maçlardan bir tanesi. Burada Norwich bir puan da alsa ona yeter. Öyle bir maç da olabilir aslında. Yani 2-2 skorlara kadar çıkacak. Karşılıklı gollerin olacağı ama maçın da 0 biteceği düşüncesindeyim. Doğrudan 0 biterse bizim analizimiz çöp olacak. Yani bu kesin olan bir şey. Çünkü bu maçtaki benim beklentim karşılıklı gollerle maçın 0 bitmesidir. 0-0'a okey değiliz. O bizi yatırmış bir tercih olur. Yani buradaki tercihim karşılıklı gol varı gideceğim. Orana baktığımızda hemen şöyle göz atacağım. Kusura bakmayın. Not aldım bunları çünkü. Plymouth'ta gol atar, Norwich'te gol atar diyorum. 1.67 oran teklif etmiş bize. Bence Championship'te tabii ki de yanıldığımız maçlarda oldu ama %80 bandında başarıyla gittiğimizi altını çizmek isterim değerli dostlar. Bugün de bu maçın karşılıklı golle biteceği görüşündeyim. İki takımdan da goller bekliyorum açıkçası. Evet, gidiyoruz Real Madrid Valencia mücadelesine. Yine önemli maçlardan bir tanesi. Real Madrid Real Madrid'tir. Yani bu tür maçları tabii ki de iyi beceriyor. Her zaman konuşuyoruz ki benim ağzımdan duymanıza zaten ihtiyacınız yok Real Madrid'i. Bu tür yani kritik maçları, zor maçları büyük rakiplere karşı çeviriyorlar. Valencia'nın adı büyüktür. İşleyişi büyüktür. Geçmişi büyüktür Valencia'nın. Gerçekten de büyüktür. Son dönemdeki performansı yaklaşık bir 3-4 yıllık kadardır. Valencia'nın iyice gerilediğini görüyoruz ama yine burada Real Madrid karşısında büyük mücadeleye çıkacağının farkındalar. Atmosferi farklı oluyor bu maçların.
Valencia'nın formsuzluğu, sıralamadaki durumu, son dönemdeki yıllardaki gidişatı, oyunun gerilemesi bir şeyi değiştirmiyor. Yani bugün baktığımızda Fenerbahçe 7 senedir bu başkanla başarılı olamıyor. Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle alakalı problem var mı? Yok. Valencia'da böyle bir takımdır açıkçası. Değerlendirirken bu gözle bakıyorum olaya. Burada Real Madrid karşısında elinden geleni yapacak ve zaman zaman Real Madrid karşısında zorluklar çıkartacaktır. Ben yine burada çok ideale gideceğim. En idealini alacağım. En sağlamına gideceğim. Çünkü burada kırmaya gidiyorum. Kazanmaya gidiyorum. Almaya gidiyorum açıkçası. Real Madrid ilk yarı bu Valencia'ya bir gol atacaktır. Bu konuda da tercihim. Baktığımızda ne olacak arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Kusura bakmayın. 1.32. 1.32 değerli dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu maç için tercihim bu olacak. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz bu mücadeleyi. Evet, geçiyoruz bir diğer mücadelemize. Augsburg Bayern Münih mücadelesi yine keyifli maçlardan bir tanesi. Zor maçlardan bir tanesi. Şampiyonluğa giden bir Bayern Münih takımı var. Önde oynama alışkanlığı olan bir takımı var. Geniş açıklar veren bir Real Madrid takımı var. Karşılarında da çok da denge olmayan bir Augsburg takımı var. Tabii ki de bu tür maçlar belli olmuyor. Deplasmandasın. Augsburg deplasmanları her zaman zordur ve her takıma sıkıntı yaratabilecek takımlardan bir tanesi. Riske girdiğim maç var dedim program başında. Tabii ki de bu maçtan bahsettim. Ben Augsburg'un sadece bir golünü değerlendirme altına alacağım. Burada da maçın sonunda Bayern Münih kazanır, 1.5 üstüne kazanır, şöyle olur böyle olur demeyeceğim. Çünkü genel olarak baktığımızda Bayern Münih oran açmış bu deplasmanda. Augsburg deplasmanlarını sisteminde ne kadar zor olduğunu bildiğinin farkındayım. Bu mücadeledeki tercihim Augsburg. Maç genelinde bence Bayern Münih'e bir tane gol atacaktır. Benimle aynı fikirdeyseniz yine ev sahibinin bir golünü alırsanız 1.57 gibi ciddi bir oran yapıyor. Benimle aynı fikirdeyseniz değerlendirme altına alabilirsiniz değerli dostlar. Evet, 6 tane mücadeleyi sizler için yorumladım. Günün sorusunu sorduk. Aklınıza yatan skorları mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen 5 arkadaşımızı kupon paketimizde pazar günü misafir edeceğiz. Cumartesi birinci, pazar günü misafir edeceğiz. Pazar programımız da yarın itibariyle yayında olacak. WhatsApp numaramıza yayından geldiğinizi söylerseniz ciddi bir indiriminiz var. Cumartesi 10 maç çıkardım. 6'sı size, 4 tanesi ücretli gruplarımıza ve bunlara yüksek rakamlarda 2000, 3000, 4000, 5000 belki 10.000 seviyesinde önerilerde bulunacağım. Ama cumartesi ve pazar için 2 tane baba maçım var. Onun da postlarını topluluktan takip edeceksiniz. Star ya da Loca'ya gelirseniz bu çok yüksek güvendiğim ultra misli içeriklerimi de görme şansınız var değerli dostlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Beğeni bıraktığınız için teşekkür ederim. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Her programda ne diyoruz?
Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Allah'a emanet olun. Yarın nasip olursa pazar programı ile birlikteyiz. Yine bu programımıza da 1000 seviyesinde beğeni gelirse pazar günü sizlere çok güvendiğim ikili bir kombini hem topluluktan hem Telegram kanalımdan önereceğim. Açıklamalar, yorumlar kısmında da ücretsiz Telegram grubu linkimiz var. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.